Emeklilikte yaşa takılanlar iktidar üzerindeki baskılarını gitgide arttırıyor. Kötüye giden ekonomi, salgın sebebiyle kısıtlamalar ve vatandaşa verilmeyen destek erken seçim seslerinin yükselmesine sebep oluyor.
Ülkemizde ekonomide ve hukukta yeni bir reform dönemi başlatıyoruz.
İYİ Parti Sözcüsü Yavuz Ağıralioğlu E Y T ile ilgili yaptığı açıklamada E Y T'lilerin elleri kuvvetli ifadelerini kullandı.
Hak diye çözülmeyen meseleler, Şebnem Hanım, onu, onunla bahisle söylüyorum. Hak diye çözülmeyen meseleler oy diye çözülebilir ülke haline gelmiş.
Evet ama bu son seçimlerde mesela belediye seçimlerinde biliyorsunuz E Y T'liler tavırlı, tavırlarını koydular. Ee, birçok şey değişti yani.
Görüldü. Elleri kuvvetli bence.
Emeklilikte Yaşa Takılanlar Marmara Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Alper Özüpak da E Y T'lilerin erken seçim talebini yineledi ve yanımızda olanın yanında olacağız dedi.
E, biz bizim yanımızda olanlarla yol yürüyeceğimizi açıkladık. Biz hakkımızı alabileceğimiz en yük, yüksek noktada kim varsa onun yanında olacağız. Bizim hakkımızı verebilecek, verecek kimse onun yanında olacağız. Gönül Hanım biliyorsunuz ki e, Meral Akşener'den ve e, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan e, genel başkanlarımızdan e, taahhütname istedi. E, bunun karşılığında Yeniden Refah Partisi e, Sayın Erbakan, Fatih Erbakan da ben taahhütname veririm dedi.
Evet.
Bizim bundan sonraki süreçteki yapacağımız tek şey bu taahhütnameleri alıp E Y T'lilerin karşısına çıkıp arkadaşlar biz sizin için bu taahhütnameleri sözde kalmaması için aldık. Bundan sonra sizin vicdanınıza kaldı. Siz vicdanınıza göre gidin oyunuzu verin diyeceğiz.
İktidarın E Y T yasasını ekonomiye yük olur, sürdürülebilir değil olarak açıklamasına C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel tepki gösterdi.
Bir gerçek var. Beş tane holding var. Bütün ihaleleri bunlar alıyorlar. Bunların düzenli olarak vergi borçları siliniyor. İşte tek tek isimlerini vermeyelim ama o her ihaleyi alan meşhur beş tane büyük şirket holding sıkışınca bunların dört yüz milyon vergi borcunu sildik. bir buçuk milyar vergi borcunu sildik. dört milyar vergi borcunu sildik diye yaklaşıyor. Şimdi bunlara para buluyorlar. E Y T'ye gelince S G K batar diyorlar. Devlet yönetimi, siyaset öncelik belirleme işidir. Sen Cengiz Holding'in, Limak Holding'in, Akfen Holding'in, bilmem ne Holding'in çıkarlarını önceliyorsan E Y T'ye sıra gelmez. Vicdanlı, akıllı bir yönetim önceliği nerelere vereceğini açıkça taahhüt eder. Bunlar e, yolsuzluklarla, yasaklarla ve e, üç Y ile mücadele için geldikleri zaman Şunu çok açık olarak toplumun önüne koymuşlardı. Bir çay, bir simit hesabı yapıyorlardı. Ve diyorlardı ki asgari ücretliyi buna mahkum ettiniz. Biz sizin sıkıntılarınızı çözeceğiz ve yoksulluğu ortadan kaldıracağız. Yolsuzlukla mücadele edeceğiz ve yasaklar kalkacak. Bugün gelinen noktada çay simit hesabı da tutmuyor. Eskisinden berbat bir durumda ve yetkiyi halktan aldılar. Parayı holdingler için harcıyorlar. Eğer emeklilikte yaşa takılanları önceliyor olsalar bu sorunu çoktan çözebilirlerdi. Bir gerçek var. İşe başlarken emekli olacağı yaşı bilip de sonradan oyunun kuralı değiştirilip bugün işsiz kalıp, açsız kalıp emekli olamayanların bu sorunun ortaya çıkmasında hiçbir sorumlulukları yok. Kötü yönetimin sorumlulukları var. Önceliği başkalarına verenlerin sorumlulukları var. Bugün Kanal İstanbul gibi bir projeye yetmiş beş milyar lira para bulacağım diyenler emeklilikte yaşa takılanlar yüzünden S G K batacak diyemezler. Sadece Kanal İstanbul'a harcayacakları paranın onda biriyle yirmide biriyle bu sorunu çözebiliyorlar. Belki bir hesaba göre yüzde biriyle bu sorunun çözüm yoluna girmesi sağlanabilir. Bunun biraz üzerinde, yani yüzde birin biraz üzerinde paralarla emeklilikte yaşa takılanların sancısı ortadan kaldırılabilir. Bu ülkeye Kanal İstanbul mu lazım? Bu kadar mağdur insanın sorununun çözülmesi mi lazım? sekiz bin yıllık bir şehrin bağrına bir hançer saplıyorlar. Bu doğru bir davranış değil, doğru bir yaklaşım değil. Buna para bulanların E Y T'lilere para bulamaması, emekliye para bulamaması kabul edilemez.
E Y T yasasının çıkması için mecliste mücadele veren İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkanı Erhan Usta, E Y T yasasının yakın zamanda çıkacağını söyledi. Her şeye cevap veren e, iktidar, her şeye cevap veren Cumhurbaşkanı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu konuya e, hiçbir şekilde değinmiyor. Yani hiç
Yani bu, bu kaçınılmaz olarak değinilecek. E, E Y T'ci arkadaşlar e, aynen e, prese devam, e, çalışmaya devam, azimlerinden bir şey kaybetmesinler. Yani ben netice alınacak günlerin yakın olduğunu düşünüyorum. Yeter ki biz konuyu gündemde tutalım.
Heh, inşallah yani e, inşallah
Yeter ki onlar birlik, yeter ki onlar birlik beraberliğini bozmasın. Birlik beraberlik içerisinde hareket ettikleri zaman yani e, buna artık fazla daha fazla kimse direnemez. Onu söyleyeyim.
İnşallah, çünkü emeklilikte yaşa takılanların net bir şekilde artık sordukları soru, soru bu. Emeklilikte yaşa takılanların yasası çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? iki bin yirmi birde çıkar mı? En çok bu sorular geliyor valla.
Ben şimdi tabii hemen bir hayal kırıklığı olmaması açısından iki bin yirmi bir yılında yasa çıkabileceği onu bilemem. Ama ben hükümetin bu konuya daha fazla kayıtsız kalabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Yeter ki onlar bak, ama en önemli şey onlar birlik beraberliğini bozmayacak. Hep birlikte hareket edecekler. Çünkü bu ideolojik bir mesele değil. Yani bir siyasi bir konu değil. Hangi parti olursa olsun hakkı yenilmiş, veya hakkı verilmeyen, tamam mı, bir kesim var. Ve bu nasıl biliyor musunuz? Ben o, o günkü konuşmamda da söylüyorum. Ya Türkiye'de yani bir kesim insanlar var ki inanın hiç prim yatırmadığı halde emekli ettiğimiz bir kesim var. Tamam, fakirlik vardı, sıkıntı vardı. Ama şimdi böyle bir ülkede yani sadece bir tane ay çekirdeği tesliminden dolayı bir prim kağıdı getirip onun üzerinden işte üç beş bin lira vererek emekli ettiğimiz bir kesim varken onları da olmasın demiyorum. E, edelim, vatandaşa verelim yeter ki parayı. Yani müteahhitlere vereceğimize, ne bileyim ben faiz lobilerine vereceğimize. Ama bunu yapan bir iktidar yani on bin gün prim yatırmış insanı da artık o özel sektör o insanı çalıştırmıyor yaşından dolayı. Yoksa çalışacak olsa insanlar çalışacak zaten. Yani emekli maaşıyla geçinebilecek halleri zaten yok. Anlatabiliyor muyum? Böyle de bir sıkıntı varken ve o insanların e, da durun ben sizi kulak tıkıyorum demek gafletine, yanlışına bugüne kadar düşürdü. Ama benim dediğim gibi o birlik beraberlik bozulmazsa e, buna daha fazla kulak tıkayamazlar.
Bu kanalın patronları sizlersiniz. Özellikle YouTube'da özgürce yayın yapabilmemiz, özgürce sizlere her şeyi olduğu gibi duyurabilmemiz için sizlerin yanımızda olması, bizlere katılması çok çok önemli. E T V Türkiye YouTube kanalının katıl butonu açıldı. Eğer sizler de bizlere katılırsanız, bizlere hem destek olup hem de ayrıcalıklı özel videolarımızdan yararlanmak isterseniz bize katılın. E, hep birlikte güçlenelim, hep birlikte sesimizi çok daha yüksek tondan duyuralım. Bu katıl butonu ne avantajlar sağlayacak sizlere? Şimdi hepsini tek tek söyleyeceğim. E, katıl butonu birinci adımda eğer bize katılırsanız e, canlı yayınlarımızda özel rozetleriniz, isminizin yanında özel rozetleriniz olacak ve size ait özel emojiler yer alacak. İkinci adım katıl butonunuzda eğer e, katılırsanız bize e, kendi çekmiş olduğunuz gündeme ait özel videolarınızı kanalımızda E T V Türkiye'de yayınlayacağız. Sizin videolarınızı, sizin görüşlerinizi olduğu gibi. Üçüncü adım katıl butonuyla bize katıldığınızdaysa sizlerle röportaj yapacağız. Kendi sorunlarınızı, kendi dertlerinizi bize anlatacaksınız ve bizler de E T V Türkiye YouTube kanalında yayınlayacağız. Dördüncü adım katıl butonuyla bize katıldığınızda sizin kişisel sorunlarınızı, emeklilikle ilgili, E Y T ile ilgili, tazminatlarınızla ya da çalışma hayatınızla ilgili özel sorunlarınız varsa bize ileteceksiniz. Biz de avukatlarla, sosyal güvenlik uzmanlarıyla sizin sorununuza çözüm getirmeye çalışacağız ve yayınlayacağız. Bizlere hem destek olup hem de ayrıcalıklı özel videolarımızdan yararlanmak isterseniz bize katılın. E, hep birlikte güçlenelim, hep birlikte sesimizi çok daha yüksek tondan duyuralım.